Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Subway Surf oynuyoruz. Arkadaşlar, eee Subway Surf'ı şimdi oynayacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Subway Surf'un serisini istiyorsanız serisini çekebilirim. İlk önce bize öğretiyor arkadaşlar. Atlamayı, sağa sola yapmayı, kaykayı. Buradaki harfi alalım. Gördüğünüz gibi. Ben daha önceden oynadığım için arkadaşlar bu oyunu biliyorum. Aşağı gördüğünüz gibi burada atlıyoruz ve paraları topluyoruz. Burada O harfini gördük. Bunu da topladık. Jump kelimesini tamamlamaya, tamamlamaya çalışacağız. Kısa uçmaya geldik. Ayakkabımızı aldık. Burada M harfini bulduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ödülümüzü aldık. Şimdi de oynamaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdiden kırk paramız oldu. P harfini tutamadık ama bu simgeyi tutabildik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle devam ediyoruz. P harfini de bulduk. Ve jump kelimesini tamamladık arkadaşlar. Ve bize kutu verecek galiba.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yanarsam video kapanacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Yandığım anda video kapanacak arkadaşlar. Şöyle kapı bitti. Arkadaşlar bu sürpriz kutumuzu da açıyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Bin para. Arkadaşlar bu videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıkla kalın.